Merhabalar arkadaşlar, Dandanakan Server'ından ben ByGezgin, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda genel görevler listemizde koruyucu duvarı güçlendir görevi için Amiral Angmur'a geldik. Bakalım ne diyor? Karanlık Ejderha Kayası. Ah demek buradasın. Haklısın, koruyucu duvarımız hiçbir saldırı karşısında ayakta kalamaz ama güçlendirme için malzeme de yok. Devam. Kiremit ve ince kuma ihtiyacımız var. Bize bu inşaat malzemelerini bulabilir misin? Devam. Tabii ki. Çok güzel. Önce ince kum ara. Gnoller büyük ince kum kaynaklarına sahip. 50 kova yeter herhalde. Tamam. İnce kum 50 adet düşürmemiz gerekiyor. Gnollere karşı savaş diyor. Bunun için ışıksızlık metni kesebiliriz. Hemen başlayalım. Bir tane ışıksızlık metni buldum. Bakalım bundan düşecek mi? Işıksızlık metni içerisinde Lord demeyelim, Gnol bulunduran tek metin. Gnoller sadece ışıksızlık metninden çıkıyor. Evet, bir tane düşmüş. Yani bundan 50 tane düşürmemiz gerekiyor. Her metinde bir tane düşse toplam 50 tane metin kesmemiz lazım. 2 oldu. O kadar sürmeyecek herhalde. Evet, 2 tane düştü. Ben şimdi 50'yi tamamlayana kadar metinleri keseyim. Size nereden düştüğünü göstermiş oldum. Sonrasında yine devam edelim.
Evet arkadaşlar, Amiral Angmur'un bizden istediği 50 ince kumu getirdik. İlk başta kestiğimde zaten gördüğünüz gibi metinlerden düşürüyordum. Ama sadece metinden çok da kolay düşmüyor. Baya baya bir uğraştım. Kestiğim metinlerin haddi hesabı yok. Lord Gnoll'lerin haddi hesabı yok. Şurada oyun botunu dahi vurdum. Otomatik avı. Sonunda 50 taneyi tamamladı. Çünkü çok sıkıcı ilerliyor. Bakalım bize ne diyecek amiral. Karanlık ejderha kayası. Teşekkür ederim. İnce kum sayesinde artık koruyucu duvarımızı güçlendirebiliriz. Adamlarım hemen iş başına geçecek. Yardımına ihtiyaç duyduğum anda seni tekrar çağıracağım. Devam. Yine X verdi, Orçi verdi, Alp Gülü verdi. Devamında koruyucu duvarı güçlendir 2. Evet, bu sefer de kiremit olması lazım sanırım. İnşaatı tamamlamak için kiremite ihtiyacımız var. Aynen. Montikorlar bunları altın gibi saklıyor. Sanırım 100 tane yeter. Yardımın karşılığında seni cömertçe ödüllendireceğim dedi. Anlaştık. Okay. Montikorlar arkadaşlar en çok olduğu yer Yıldırım'a giden yol. Bunu en iyi orada yapabiliriz sanırım. Çünkü sadece montikorların düştüğü, çıktığı bir metin yok. Orada hepsi normal slot olarak kesilmesi lazım. Bu da yine çok zor değil ama kolay değil. Öyle bir görev. Biraz uğraştırır bizi. Olmazsa yine otomatik avı açarım. O kasar. Bakalım ilk başlangıcımız nasıl olacak. Haritayı kapatmıyorum. Yeri görebilirsiniz diye. Zaten arkadaşlarımızın çoğu biliyordur bunu. Yıldırım'a gidilen yol. Evet, Montikorlar da gördüğünüz gibi burada. Bakalım ilk partiyi bir keselim şöyle.
Evet, kolay düşmeyecek, onu anladık. Burada birileri bir şeyler kesmiş. Yine burası da aynı şekilde montikorların olduğu bölüm. Hatta şöyle bir pelerin basayım. Evet, kolay düşmeyecek. Bir pelerin de burada basalım. Evet. Kiremitimizi kazandık. Bundan 100 tane daha lazım. Demek ki doğru yoldayız. 100 taneyi tamamladıktan sonra yeniden Amiral Angmur'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Amiral Angmur'un bizden istediği 100 kiremit parçasını da Montikorlardan düşürdük. Gerçekten çok zor bir görev. Yaklaşık 7-8 saatimi falan aldı. En son artık şu oyunun verdiği botu kurmak zorunda kaldım. Çünkü elle yapılması gerçekten çok sıkıcı. Zor da düşüyor. Çok kolay değil. Bayağı uğraştıran bir görev. Bakalım ödülümüz ne? Karanlık Ejderha Kayası. Çok güzel. Sayende savunma duvarını güçlendirmeye yetecek malzememiz var. İşimiz bittiğinde seni çağırtacağım. Devam. Yine X verdi, Yank verdi, Şeytan Hatırası ve Hırsız Eldiveni. Seviye 91'e ulaştığın anda macera devam edecek diyor. Okey.
Bunlar muhtemelen levelden de kaynaklı şeyler olabilir. Düşme durumu. Çünkü 99 levelim ve 91 level olacak olanı yeni verecek bana. Verdiği eldiven de bosslardan düşenler gibi takılıyor ama çıkmıyor. Görevle uğraşırken Yuntori tahtası düşmüş. 6 tane. Kayın kütüğü 28 tane olduğunda Yuntori oyun tahtası oluşuyor. Bunu da sizlerle birlikte bir oynayalım. Bunun hakkında birçok şey yayınladılar. Yok taktik, yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor gibi. Ama hepsi uyduruk şeyler. Çünkü bunu bilgisayara karşı oynuyorsunuz. Yani kazanma şansınız oldukça düşük. Bakalım 6 tahtamızı oynayalım. Ben her zaman en yüksekten başlıyorum. Mo, at. Gördüğünüz atış hakkını dahi bilgisayar kazandı zaten. İlerleyelim. Bilgisayar beni kırdı şu anda. At diyoruz yine. Yine kırar birazdan. Biz de onu kıralım. O da beni yine kırdı. İkisini de aldım ama şimdi büyük ihtimalle beni kıracak buradan. Uzun yola soktu. Tam sona yaklaştık derken bile gelip sizi kırabiliyor. Böyle de bir sıkıcı durum var. Videonun şansına kazanabilir miyiz bilmiyorum. Ama ben nasıl kullandığımı, ne yaptığımı sizlere göstermek için oynama gereği duydum. Dediğim gibi hep mo atıyorum. Bu oyunu kazandık galiba. Büyük konuşmayalım. Geri attı. O da geri attı. 5 kare ilerle dedi. İlk şeyde oyunu biz kazandık. Ödül dediğimizde Gümüş Yuntori kupasını verdi. Yine hepsini bir oynayalım. Ondan sonra ödüllere bakarız. Aa, doğuda attım bu sefer.
Her zaman mo. İyi de olsa kötü de olsa mo. İlk başta zaten büyük ihtimalle kırıyor. Aynen. Yine onun önüne gittik. Yine kırabilir bizi. Aynen öyle oldu. Şimdi bizim onu kırmamız için bir fırsat. Yine o kırdı. Ben kırdım yine. O kırdı. Bu şekilde kıra kıra bir sonuca bağlayabilirsek. Evet, ileri attı. Evet, şu taşı buradan çıkarabiliriz büyük ihtimalle. Ya da şununla şunu kıralım. Düşük atarsa bize dokunamaz. Kırdı. Aynen. Evet. Bizim iki taşımız da şu anda kırıldı. Onun bir taşı içeride. Büyük ihtimalle onunla şimdi bunu kırar. Arkasından yaklaşmaya çalışıyorum şu anda. Evet, onun taşını kırdım. Burada puan durumu hamle azaldıkça alma şansınız düşüyor. Şununla bunu kıralım. Bunun tehlikesini buradan kurtaralım önce bir. O da beni kırdı. Onun da hala bir taşı içeride, benim de. Hani ben kaybetmeyi sevmiyorum. Bitecekse o şekilde olsun. Kıralım buradan. Birleşti. Evet. İki kare ilerledi. İki taşını da içeriye gönderdik. O da benimkini geri gönderdi. Evet. Ben yine onun iki taşını içeriye gönderdim. Hamleler bittiği için dolayısıyla biz pek fazla puan alamayacağız. Yine bronz yuntori ile kalacağız burada. Onun da bir taşı içeride zaten. O yüzden acele etmiyorum diğerini çıkarmak için.
Evet, geri geldi. Taşımızı kırdı. Güzel. Ben de onunkini kırayım. Genelde böyle inatlaşarak gidiyor benim oyunlarım. Yani taktik falan yok aslında, tamamen şans. Bazen sen kazanırsın, bazen başkaları dedi. Hamlemiz bitti dolayısıyla. Bronz yuntori paketi verdi. Devam edelim. Doğu attık yine ya. Bu sefer onun peşinden gitmeyi deneyeceğim. Ama hep düşük atıyorum. Oysa en yüksek olanını seçtim ama hiçbir şey yapmadan o gidiyor şu anda. Mo en yüksek sayı normalde. Ama henüz yüksek bir şey gelmedi. İşin kötü yanı bir de uzun yola soktu. Bir de geri gel diyor. Bu oyunu kaybettik büyük ihtimalle. Aynen öyle. Yine bronz yuntorimizi aldık. Bilgisayarı şöyle bir kıralım. Bakalım. O da bizi kıracak şimdi. Ama biz onun iki taşını birden kırdık. Şöyle yapalım.
Yine uzun yola girdik. Büyük ihtimal yine bilgisayar kazanır bu oyunu. Hani burada da büyük ihtimalle bizi kırabilir. Ondan öne geçersek kırılırız. 2 kare derse onu kırdık. 3 dedi. Bizi onun önüne attı. Bilgisayar kazanacak gibi. Evet, biz kazandık. 170. İşte galipler böyle olur dedi. Ödül. Gümüş yine. Yine doğuyla başladım ya. Hep unutuyorum bunu. Bilgisayarın diğeri uzun yola girdi. Şunu kısa yola sokabilirsek güzel olacak. Evet, şu an kırılmazsak oyun bizde. Sanırım kıramaz artık.
Evet, bu oyunu da aldık. Zaten gümüş almak çok zor değil. Altın almak imkansız gibi bir şey. Çünkü hamle sayısı azalmadan oyunu ilerletmeniz gerekiyor. Bu da gerçekten imkansız gibi bir şey oluyor artık. Dediğim gibi hep moda atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi iki sefer 5-5 attı. Çift oynama şansıyla ilerledi. İkisini de neredeyse yarıya kadar taşıdı. Yani bu konumda kazanmak çok zor. Şu anda öyle bir şey olmuş olsa altın Yuntori'yi şu anda aldı o. Yani imkansız gibi bir şey. Öyle bir şey olması lazım ki demeye bile kalmadan oyunu bitirdi bilgisayar. Evet, başka kalmadı sanırım. 6 tane olmuş zaten elimizde. Açalım. Bronzlara bakalım. X verdi. Yang verdi. Yang verdi. Gümüş Yuntori paketi açtık. Havai fişek topacı. Gümüş Yuntori paketi açtık. Işınlanma yüzüğü. Bu güzel bir şey. Onu da açalım. Mavi ejderha yayı. Bu gerçekten çok saçma bir şey. Çünkü slottan dahi düşüyor. Hani bu tarz şeylerin olması gerçekten çok saçma. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.